Nasıl şanslı olacağını biliyor musun? Eğer şanslıysan nasıl şanslı olduğunu biliyor musun? Bazı şanslıyım diyen insanlara rastlarım. Nedense içlerinde bir suçluluk hissi vardır. Peki o zaman şanslılığın ne kadar sürecektir ki? Bir düşün bakalım. Şimdi şanslı insanların nasıl şanslı olduklarına ve onların hangi inançla buna sahip olduklarına şöyle bir göz atalım. Bir araştırma yapıyorlar. Şanslıyım diyenlerle ben şanssızım diyenlerin arasında bir araştırma yapıyorlar ve inançlarını sorguluyorlar. Aynı zamanda da işte çekilişler ve bunun gibi aktiviteler yapıyorlar. Bu bildiğiniz bir deney yani. Ve o deneyde şanslı olanlarla şanssız olanların arasında, daha doğrusu şanslıyım diyenlerle şanssızım diyenler arasında hiçbir fark olmadığı bulunuyor. Peki şanslı insanlar o zaman nasıl şanslı oluyor? Bir de buna bakalım. Sizin için birkaç madde not aldım. Bunları paylaşmak istiyorum. Birincisi, asla ama asla vazgeçmiyorlar. Yani diyelim ki herhangi bir şey ters gitti. Ondan vazgeçip de tamamen aman ne yapalım zaten ben şanssızım demiyor. Onun üstüne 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 gidiyor. Aynı zamanda bir ilahi de teslimiyet içerisinde de giriyor. Örnek veriyorum, evet vazgeçmiyor, uğraşıyor ama ondan sonra bir yer geliyor, diyor ki benim ilahi hayrıma değilmiş bu. Yüce Yaradan bunu benim ilahi hayrıma olarak düşünmemiş demek ki diyor ve teslim oluyor. Ama hala şanslı olduğuna dair güçlü bir inancını koruyor. Yıllarca çok şanssız bir insan olduğumu düşündüm. Hatta bazı kelimeler ve cümleler yakaladım. Ben şanssızımdır. Gökten ekmek yağsa bize bilmem ne düşer. İşte hep yağmur beni bulur zaten gibi. Ve bunları inanarak ya da inanmayarak kendime bazı kelimeler ede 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 en sonunda şanslı bir insan olduğuma kendimi inandırdım. Çünkü ikinci madde de bu. Şanslı olanlar, şanslıyım diyenler, şanslı olduklarına inanmış olanlar, beynini bu konuda ikna etmiş olanlar. Sen de beynini ikna etmek istiyorsan sürekli kendine şanslıyım demelisin. Ben şanslıyımdır. Her şey benim önüme çıkar. Artı küçük şansları da görmelisin. İlla piyangodan sana büyük ikramiyenin çıkması gerekmez şanslı olmak için. Yolda gidiyorsun, otobüse bindin, hop birisi kalktı sana yer verdi. Bak ne kadar şanslısın. Arabayla gittin, otopark bulamayacağın bir yerde hop bir baktın biri çıktı, otopark yeri buldun. Bunlar şans. Eğer sen bu şansları görüp titreşimini yükseltirsen inan bana çok daha fazla şanslı olduğun alan önüne çıkacaksın. Yıllar evvel bir takside giderken Çok çabuk taksi bulurum bu arada ki İstanbul trafiğinde. Yıllar önce bir taksiye bindim ve yanımda da kendini çok şanssız olduğunu inandırmış birisiyle oturuyorum. Ve tabii ki ortam çok gergin. Zaten trafik berbat. Akşam trafiğinde biz çok uzun bir yere gideceğiz ve taksi şoförü biz uzun mesafe gittiğimiz için başka kısa kısa gidip de daha çok para kazanacağım müşterilerini kaybedecek. Ben kendi kendime şöyle düşünüyorum. Yani ne kadar şanslıyım. Neye şanslıyım? Aslında İstanbul trafiğinde 2 saat taksiyle gideceğim. Başka vesayet bulamamışım ve ona dünyada para ödeyeceğim. Öyle değil mi? Ama hemen düşünce tarzını değiştirebilirsin. Diyebilirsin ki sıcacık bir araba içerisindeyim. Evet, buna biraz para ödeyeceğim ama buna para ödeyebilecek gücüm olduğu için ne kadar şanslıyım ben. Hava yağmurlu, gerçekten berbat bir havaydı. Hava evet yağmurlu ama benim başımda bir araba var. Sakin ve sessiz gidiyorum. İnanın o 1,5-2 saatlik yolda şoför de aynı titreşimleri aldığı için başladı gidene kadar bize Türk sanat müziği sanatçısıymış çünkü kendisi eskiden bir koroda bize harika şarkılar söyleyerek devam etti yolumuza. Şimdi bu bir seçim de öyle değil mi? Şanssız olduğumu düşünüp havaya lanet okuyup berbat bir şoförle gittiğime kendimi inandırabilirdim veya işte böyle harika bir yolculuk yapabilirdim. Sen de bir seçim yapmalısın. Şanslı olduğunu düşünmek istiyorsan sürekli kendine şanslıyım diye beynin ta ki inanana kadar, ta ki hücrelerinde bunu hissedene kadar kendini her ortamda şanslıyım demelisin. Küçük büyük mucizeleri ayırt etmeden. Şanslı insanların bir özelliğini daha buluyorlar, içlerine dönüyorlar. Meditasyon olabilir, ibadet olabilir, doğa yürüyüşleri olabilir veya yazarak olabilir. Tamamen içlerine dönüp kendileriyle bir zaman geçirdiklerini buluyorlar. Yani aslında bu ne demek biliyor musun? Tam olarak ne istediklerini böylece anlıyorlar demek. Tam olarak ne istediğini bilince de tabii ki Yaradan'ın izniyle sana evren bunu ulaştıracak demektir. Bir başka özelliği motivasyonları yüksektir. Eğer kendi kendini kendin motive edemiyorsan, dışsal motivasyona sahip biriysen hemen geçiyorsun aynanın karşısına. Diyorsun ki Ayla ya sen gerçekten çok başarılı birisin. Hangi konuda istiyorsan. Yahut Ayla ya gerçekten çok çekici bir kadınsın. Çok güzelsin. Ne kadar zayıflamışsın. Öyle olmasa bile.
Veya diyorsun ki kendi kendine, ya sen gerçekten kariyerinde çok ilerledin bu aralar. Öyle olduğunu inanmasan bile. Sonra bir de üçüncü şahıs adına konuşuyorsun. Sanki iki kişi konuşuyor ama senin hakkında konuşuyorlar gibi. Ya biliyor musun, geçenlerde Ayla'ya rastladım. Gerçekten çok başarılı biri. Ne kadar iyi bir konuşmacı. Konuşurken çok farklı şeyler hissettiriyor insana. Konuşmacı olmak istiyorsan tabii. Yahut geçenlerde Ayla'yı gördüm. Ne kadar da kilo vermiş kendi kendine, ne kadar da genç görünüyor, öyle değil mi? Gibi. Yahut diyebilirsin ki ya Ayla hayatında ne kadar iyi bir insan bulmuş kendisine, tam kendine benzeyen, tam kendi istediği gibi bir aşk, bir eş bulmuş diyebilirsin. Kendi kendini böyle motive edebilirsin. Dışsal motivasyona sahipsen. İçsel motivasyona sahipsen zaten habire kendine ben şanslıyım, ben şanslıyım demen yeterlidir. Yani işin özü şu ki insan kendi şansını kendi yaratıyor. Bir sürü yöntemi var bunun. Benim diğer videolarımda mesela başka bir sürü çalışma var. Dilersen eğer onlara bir göz atabilirsin. Mesela vizyon panosu yapmak gibi. Biraz kendinle çalışmalısın. Durduk yere hani bir şey varmış ya, bir fıkra var. Temel sürekli piyangoyu kazanmak istermiş. Sürekli bunun için yalvarırmış. Sonunda melekler demişler ki yüce yaradanım, kazansın artık şu adam. Demiş ki ya kazanacak ama piyango bileti almıyor. Bunun gibi sen de eğer gerçekten şanslı olmak istiyorsan bunun için de çabalamalısın hayatta. Şans benim ayağıma gelsin, ben hiç çabalamayayım, sonra geldikten sonra ister alayım ister almayayım onu. Böyle bir şey yok. Çabala, sonucunu gör, ekmeğini ye. İşte bu kadar bugünlük.